Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine pizzacı serimize devam ediyoruz. Şimdi ne diyeceğimi unuttum ya. Eğer bir pizza videoma 10 like gelirse dedim, zaten bunu dedim, tekrar diyorum her video şeyimi görünce. 10 like gelirse onun kahve versiyonu oynayacağım. Şu an yüklü o kahve versiyonu. Neyse, şimdi başlayalım. Burası boş yapıyor. Bence burayı geçelim. Bence ama yani 2008'den beri bir şeyler falan diyor. Burayı sulayalım. Yani benim elim. Hadi artık. Çıksana. Bay bay. İki kez pişirilmiş bir pizza ile içimi ısıtmak istiyorum. Üstüne tüm etlerden koy. Olur. Et falan diyor. Tamam. Şu üstüne koyalım. Piş artık. Afiyet olsun benim. Gayet iyi dostum. Gayet iyi. Bir sürü paramız oldu he. Sadece ve sadece işim için buradayım. Bir sucuk daha ver be. Tabii ki. Hadi geç artık. Geç. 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 İlginç. Tabii ikinci olacak lan. Yine sirkten fırlamış biri. Selam kanka, bugün pizzalı, sosisli ve sucuklu, bir de kalbi. Kalbi kadar kalır olur. Ne kalbi kadar sucuklu sosisli.
Yeah. İki kere pişmiş diyor. Sanki şarkı dinliyorum. Bu nasıl hareket ya? Siz görmüyorsunuz. <clears throat> Ben yanında olmadığım için. Şahsen pizzaya bayılırım. Arada benim Jameson ama herkes bana Jameson. Amcam. Sanırım bugün peynirli pizza yiyeceğim ama yarısına bir sosis ile siz seyredeceğim o dinledi. Süresi falan diyor. Geç. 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 Birinci günümüz bitti. Be, be, be. Kazança bak, 44 lira kazanmışız lan. Mantar da et var. Et, evet. Mükmemmel yakın pizza var mı? Başka biri geldi. Ne diyeceğim bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. Oha, patlıcan oldu. Patlıcanlara bak. Çok tatlı değiller mi bence hazırlar. Tatlı bir patlıcan. Oha oğlum, ne yaptık biz? Patlıcanlı pizza. Yeah, artık patlıcanımız oldu arkadaşlar. Yeah. Yaptık.
Nereden kessek? Şuradan mı? Şuradan mı? Şuradan mı? Bence şuradan keselim. Kötü oldu. Hem olmamış denediğin için sağlama. Merhaba fırıncı. Muhteşem mülk. Ben pizzacıyım. Fırıncı değil. Evet. Mülk sahibinin senin için iyi bir haberleri var. Oo! Bu fırıncılar çok uzun zamandır istediği bir şeydi. Fırıncı yaratıcı bir sergileyebileceğini yepyeni bir yöntem söyle bakalım. Artık dükkanın dışını dekore ederek daha fazla müşteri çekebilirsin. O kadar çok iyi tasarım imkanı var ki o yaratıcı sergilerini dört gözle bekliyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet, nasıl dekore edeceğiz? Tanıştığıma memnun oldum fırıncı. Ben Simon. Geleceğimi yazın. Bu benim en iyi arkadaşım Luna. What the fuck? Onunla uzaydan, kitaplardan ve pizzadan konuşmayı çok seviyoruz.
Ha, korktum uzaydan geldi diye ya.
Abi ben de ya. Arap.
Zenci. Evet geç.
Ablam var ya arkadaşlar yanımda. Evet, nefis.
Anne.
Merhaba merhaba. Barış için geldim fırıncı aşkına. Bana bir söyle sucuklu yap ki yediğimde mutluluktan yıldızları göreyim.
Tamam.
What the fuck? Ne diyor oğlum? Yıldızları göreyim diyor mutluluktan.
Ama salça istememiş.
Salça mı abla bu? Sos.
Salça değil mi?
Sos.
Tamam işte sos ne fark eder?
La koydukça paramız düşüyor ya.
Ama sucuklu istememiş.
Hayır öyle demiyor. Sucukluysa böyle yapmamız gerekiyor. Bunları koymayacağım yani. Geç. İki tane pizza mı yapacağız galiba? İki tane yapacağız galiba.
Çok sıkıcı bir oyun.
Pizza yapıyorsun ablacığım. Aynı döner efsanesi gibi.
Oğlum eşit kesmedin, çok kötü oldu.
Önce bence mükemmel pizza için arka olsun. Bravo.
Tamam, teşekkür ederim insan.
Sarım bak gözleme ve oğlum neydi anlatıyorsun ya?
Ha.
Özel olarak düzenlediği yıldızları izleme.
Okumana gerek yok, çok boş konuşuyor. Bu ne?
Güzel. Ona boş ver. Bakalım bunlar neymiş. Bir şey anladıysam var bugün.
Arap.
Bunlar neymiş? Evet. Yay. Bak bir sürü elmasımız oldu arkadaşlar. Henüz değilim ama olacağım. Nasıl olacaksın? Evet, harika değilim boşver. Oğlum 2 saattir konuşuyorlar boş boş ya. Çok boş yapıyorlar bunlar. Sosis sosis lütfen. Ne? Sosis ama sossuz. Peynirli ve sosisler. Bu kadar, tamam. Ben bu oyunu ilk gördüğümde pizza efsanesi sandım. Döner efsanesi var ya. Biraz da sosisli olsa iyi. Peynir getir. Peynir getir. Getir peynir. Peynir ve sos bu kadar. O 70'ten başladı lan şeyi. Geç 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 geç. Hadi geç. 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 2 saat bekliyorum. 2 saat bekliyorum. 3 saat. Speedrun modunu açtım arkadaşlar. Vay vay be. <laughs> Soruyorum. Evet, bir pizza olsun, sucuklu olsun ama sosisli de olsun. Evet. Küçük, küçük çocuk okuldan gelmiş arkadaşlar. Evet, sana her şeyden kayalım. Bay bay. Geç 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 geç. Hadi geç ya artık. Abicim zaman ne kadar hızlı geçiyor. Az önce 3 saat. Ne ara bir saat geçti ya. Hiç videoyu durdurmadım. Çocuk. Bu kadar sosisli olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Herkesin bunu düzeltti. Oo. Biliyorum aslında bir etli pizza. Şeyler dökülüyor ya, baksana. Etli diyorsa kardeşim.
Şimdi burada 2 saat bekleyeceğiz. Elimiz galiba hiç su yok. Gün bit artık. Gün bitmiyor arkadaşlar. Merhaba. Peynirli pizza. Hadi. Geç artık, geç artık, geç artık. Günün bitmesini istiyorum arkadaşlar. Müşteriden sonra bitiyor galiba. Saat 9'da bitiyor arkadaşlar. Bu ne ara buraya gitti ya? He. Elim tersine geldi de. Biraz sevgili. Evet, kral geldi arkadaşlar. Biz fazla pizza var, evet. Evet, dost olmayalım. Son bir tane kalmış abi, şansına bak. Ben en iyisinden yapıyorum. Hiç para almıyorum senden. Para almayacağım. İstemiyorum çünkü para. Senden ama. Senden istemiyorum. Sana bol hepsinden şöyle koyalım olur. Oğlum her şeyi koydum ya. Yetti mi sana acaba? Oğlum 8 dilim oldu ya. Teşekkür ederim. Bitsin artık. Kim silici. Hadi artık günün bitmesini istiyorum. Oğlum bu adamın gülmesi hiç bitmiyor ha. Baksana. Hiç üzülmüyor. Hiç kızmıyor bize. Dilenci gibi aynı. Hep mutlu. Ne 456 gibi arkadaşlar. Fakirdi ama mutluydu. Ama o fakir değildi. Ne oldu? Bu ne lan? Ay şükür. 10 dakika sürmüş. Arkadaşlar videomuz bu kadar zaten. Bay bay.